bin dokuz yüz altmış yılında İzmir ili Mordoğan ilçesinde doğan Tacettin Bayır, henüz on sekiz yaşındayken bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ticaret hayatına atıldı. bin dokuz yüz seksen üç yılı SODEP'e kaydolarak kuruluş çalışmalarında bulundu. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen altı yılında S H P Konak İlçe Esnaf Komisyon Başkanlığı, bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan döneminde Konak Halk Evleri Başkanlığı ve Halk Evleri İl Başkanlığı, SODEP Halkçı Parti birleşmesinden oluşan S H P C H P birleşmesi dahil birçok kez ilçe, il, kurultay delegelikleri yaptı. Üç dönem İzmir İl Başkanlığı Danışma Kurulu üyeliği ile il seçim propagandisti olarak görev aldı. bin dokuz yüz doksan dokuz milletvekili ön seçiminde aday oldu. elli dört aday arasından yedinci oldu. Fahrettin Altay Spor Kulübü Başkanlığı'nı, Ulusal Sanayici İş Adamları Derneği İzmir temsilciliğini görevini üstlendi. iki bin on bir iki bin on iki yılları arasında on yedi ay süresince Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanlığı görevinde bulundu. Halen İzmir Ticaret Odası'nda meclis üyesi ve İzmir Sanayi İş Adamları Derneği Danışma Kurulu üyesi olan Bayır'ın Cumhuriyet Halk Partisi Kurultay Delegeliği de devam etmektedir.
Eleştirel akıl ve aydınlanma değerlerini en yüksek tondan korkusuzca haykırmamız gereken bir süreçte olduğumuzu bizlere her zamankinden daha fazla görev düştüğünü, sorumluluk düştüğünü belirtmek istiyorum. Bu anlamda Paris'teki ve Cizre'deki katliamı amasız, fakatsız, ancaksız olarak kınıyor ve lanetliyorum. Bugün burada otuz yılı aşkın bir süredir emek verdiğim, il başkanlığı ve birçok kademelerinde görev yaptığım, üyesi olmaktan her zaman onur duyduğum, gurur duyduğum, çalışmaktan, mücadele etmekten hiçbir şekilde vazgeçmediğim, ailemden, işimden daha çok zaman ayırdığım Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi, asırlık bir çınar olan, çocuklarımızın geleceği olan, güvencemiz olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir birinci Bölge, Bölge Milletvekili aday adaylığımı açıklamak üzere huzurlarınızdayım. İzmir'de doğmuş, elli dört yıldır İzmir'de yaşayan biri olarak kentimi ve halkımı tanıyorum. Sorunları biliyorum. Bu sorunlara çözüm üreten bir anlayışla hizmet edeceğimi, sizlerle sorunları ortak akılla çözeceğime inanıyorum. Çünkü ben sizden biriyim.
Şu anda İzmir'deyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde İzmir'de milletvekili aday adayımız eski bir siyasetçi var, Tacettin Bayır var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Aslan Hanım, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ olun. Sizi e, bu saatte zor yakalayabildik. Çünkü sabahın altısında start verdiniz, değil mi?
Evet, yoğun. Yoğun bir tempoda çalışıyoruz. İşin doğrusu otuz beş gün önce sahaya indik. Ön seçim kararı verildikten sonra. Ee, o gün arabamın kilometresini sıfırlamıştım. Şu anda sekiz bin iki yüz kilometre yapmışız. Neredeyse altı defa Ankara'ya gidip gelmişiz ya da dört defa Kars'a.
Misiniz?
Yoğun bir tempoda çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz, evet. E, şimdi Tacettin Bey çok eski bir siyasetçisiniz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde uzun yıllarda örgütte yer alıyorsunuz ve İzmir'de il başkanlığı yaptınız. E, bu dönemleri şöyle bir özetleyecek olursanız siyasetteki geçmişinizdeki tecrübelerinizden e, yola çıkaraktan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ön seçim uygulamasını nasıl buluyorsunuz ki ben bununla ilgili bir makalenizi iki bin on dörtte yayınlanmış bir makalenizi de okumuştum.
Evet.
Yani siz o zamanlardan böyle bir gereklilikten bahsetmiştiniz.
Evet. Israrla söylemiştim bunu. Çünkü şunu yaşamış birisiyim. bin dokuz yüz seksen üçte başlayan siyasi yaşamımda doksan dokuz yılında biz bir ön seçim yapmıştık Cumhuriyet Halk Partisi'nde İzmir'de. on altı yıldır bu ön seçim yapılmamıştı. Ancak iki bin on birde yaşadığımız milletvekili adaylıkları süresinde il başkanlığı yaptığım süreçte gerçekten kontenjanların ve birçok adayın Ankara'dan İzmir'e yerleştirilmesi sonucunda İzmir halkının bir miktar işte sandığa gitmemek gibi, protesto etmek gibi bir takım tepkileri beklediğimiz sayının altında milletvekili çıkarmamıza neden oldu. Aslında biz İzmir'de çok daha yüksek sayıda milletvekili çıkarmayı bekliyorduk. Bununla ilgili birçok söylenti konuşuldu, edildi. Efendim üye yapımızın bozuk olduğu iddia edildi. Şu dendi, bu dendi. Dedik ki biz bu koşulları iyileştiririz. iki bin on bir yılında yapılan milletvekili seçimlerinden sonra genel başkanımızla yaptığımız görüşmelerde ve genel merkez yöneticilerimizle yaptığımız görüşmeler sonucunda ön seçimin neden kaçınılmaz olduğunu, iktidar olmanın yolunun ön seçimden geçtiğini, artık partililer kendilerinin fikrinin alınmasını istediklerini, telefonla aradıklarında telefonunu açan milletvekili istediklerini, zaman zaman aralarında yaşamalarını istediklerini ifade ettik. Ve bunun üzerine tüzük kurultayımızda da bir kurultay delegesi olarak ben bunu zorunlu hale getirip ön seçim şartını yazdırtmıştım. O zamanki il başkanlarımızla birlikte tabii ki. Genel başkanımız da bunu parti içi demokrasinin gereği olarak algıladı ve bize destek verdi sağ olsunlar. E, ve sayelerinde on altı yıl sonra bir ön seçim yapacağız ve bu ön seçimin de örgüt üzerinde şu anda yarattığı canlılık doğrusu inanılmaz derecede. Ben otuz iki yıldır hiç kesintisiz partisini hiç terk etmemiş, Ee, iyi zamanda da kötü zamanda da geminin içinde bulunmuş birisi olarak partimi hiç bu kadar canlı görmedim. İlk kez inanılmaz derecede, yani Selçuk ilçesinin dağ köyündeki çobanından tutun, Karaburun ilçesinde zeytin toplayan Ayşe teyzeye kadar herkes ön seçimde merakla bekliyor. İzmir'i temsil edecek insanların, İzmir'in sorunlarını bilen, İzmir'de yaşamış, gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İzmirli yurttaşlarımızın gözü, kulağı, sesi olabilecek milletvekillerini seçme arzusu inanılmaz bir heyecan yaratmış. Ee, saat öğleden sonra başladığımız bölge toplantıları e, akşamüstü iş bitiminden sonra artık eşlerin de katılımıyla, kadınların, gençlerin de katılımıyla saat altıda başlıyor. İnanın saat on bire kadar yarım saat kırk beş dakika arayla her yere dokunuyoruz. Dokunmadığımız el, sıkmadığımız el, çalmadığımız kapı kalmıyor. Ee, çok verimli bir çalışma oluyor. Bütün alanda çalışan yetmiş dört aday adayı arkadaşımız var İzmir birinci bölgede. Ben hepsine başarılar diliyorum. Hepsi birbirinden kıymetli arkadaşlarımız. Ee, iyi bir sonuç alacağız. Ben bu ön seçimde üyenin bu ön seçim şansını iyi kullanacağını, adeta İzmir'de bir milli takım kadrosu çıkaracağına inanıyorum. Ve bu milli takım kadrosunun da bir biçimde yedi Haziran'da bu A K P iktidarını alaşağı ederek İzmir'den yeni bir güneş doğacağını iddia edebilirim hatta. Buna inanıyorum. Ee, buna inancımı destekleyen başka e, duygularım, görüşlerim de var. Örneğin çok yakınımızda Yunanistan'da yapılan bir seçim. Bakın, Yunanistan halkı aynı Türkiye halkı gibi uzun yıllardır yolsuzluklar konusunda, yoksulluk konusunda ve yasaklar konusunda bizim yaşadıklarımızı yaşıyordu. Yunan halkı o ekonomik çöküntü ve onun arkasında yaşadıkları bunun üzerine sandığa gittiğinde elini vicdanına koydu, iktidarı alaşağı etti, yeni bir iktidar getirdi. Ben Türkiye'de de böyle bir patlama olacağını düşünüyorum. Gene eskiye dayanarak, yani siyaset tarihimize baktığınızda bugün hiç adı sanı duyulmayan ama geçmişte asla yıkılmayacağı düşünülen o ANAP iktidarları, Özallar, aynı şekilde D Y P iktidarları, Tansu Çillerler, Genç Parti Rüzgarı gibi. Ben Tayyip'in demeyelim artık, A K P'nin diyelim, Sayın Davutoğlu'nun da kullanma süresinin dolduğunu düşünüyorum. Ve yedi Haziran'da seçmenimizin, halkımızın kendisine bu on üç yıldır yapılan eziyetin hesabını soracağını düşünüyorum.
Peki Tacettin Bey, çocuk yaşlardan itibaren çalışan bir insansınız. Hem okuyup hem çalışan bir insansınız. E, ve Türkiye'nin de en büyük sorunu işsizlik şu anda. Sizin gene iddialı bir konuşmanız vardı. E, milletvekili olduktan sonra işsizliği İzmir'de e, bayağı bir bitireceğim diye. E, bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ben e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında iş yerimi kurdum. Küçük bir panjur atölyesi olarak başladım. E, sermayem de tamircilikle yaptığım bir sermayeydi ama sonraki süreçte otuz altı yıllık bir süreç sonunda geçen yıl kendi sektöründe vergi rekortmeni olup gümüş madalya aldı. İşin doğrusu bunu niye söylüyorsunuz? Şunun için söylüyorum. İzmir'i tanıyorum. İzmir'deki ve Türkiye'deki birinci sorunun işsizlik olduğunu da biliyorum. İktidar olduğumuzda yapacağımız ilk şey bugüne kadar İzmir'in ihmal edilmişliğini, ötelenmişliğini ötekileştirmenin mevcut bakanlıklarda, Şehircilik Bakanlığı dahil olmak üzere inceleyerek İzmir'deki bu kent dönüşümüyle ilgili yatırımla hızlı bir biçimde pay ayırarak müdahale edeceğiz. Dolayısıyla takdir edersiniz bugün inşaat sektörümüzde iki yüz seksen kalem ürün vardır. Yani üretimi de kattığınız zaman bu işin içine ciddi bir ekonomik canlanma demektir. İşsizlikle ilgili birinci hızlı bir biçimde hayata geçireceğimiz konu budur. İkinci konu ise mutlaka ve mutlaka İzmir'deki dokuz tane büyük organize sanayi bölgesi, bunların içerisinde meslek teknik liselerini alarak yarım gün okul, yarım gün pratik eğitim. Ama şu anda bu sistemi ne yazık ki biliyorsunuz teknik liseleri ve meslek liseleri A K P iktidarı ne yazık ki İmam Hatip okullarına çevirdi ve sanki Türkiye'de çok sayıda imama e, gerek varmışçasına e, bir meslekmiş gibi hepsini imam yetiştirmeye çalışıyor. Oysa bizdeki en büyük problemlerden bir tanesi işsizlik konusunda beyaz yakalılarda pek problem yok. Bizde e, ara eleman, yani eli tornavida tutan, eli matkap tutan bir e, makinede kalıbı söküp takabilecek insanlara ihtiyaç var. Bugün sanayi odasındaki sanayici arkadaşlarla görüştüğümüzde ya da ticaret odasındaki arkadaşlarımla görüştüğümde e, büyük bir bölümü eleman sorunum var diyor. Ama dışarıda da iki yüz yirmi bin işsiz var. Bunu anlamak mümkün değil. Demek ki buradan da şu anlaşılıyor. Bizim eğitim sistemimiz ihtiyaç duyulan elemanı yetiştirmiyor. Yani meslek liselerinde açılan branşlar, birimler kesinlikle doğru öğrenciyi yetiştirmiyor. Ben e, bu anlamda eğitim sistemimizi baştan aşağıya, bu dört artı dört ve diğer e, teknik liselerdeki okulların e, organize sanayi bölgelerinin içerisine alınarak özellikle yoksul çocuklarımızın yarım gün çalışıp hem para kazanmaları, pratik sağlaması, yarım günde okuyarak aynı gün içerisinde e, yapılmasından yanayım. Bunun Avrupa'da birçok örneği vardır. Bu Belçika'da böyledir, Almanya'da, İtalya'da böyledir. Amerika'yı tekrar keşfetmenin anlamı yok. Bu şekilde çözmüşler işsizlik sorununu. Bunu da derhal devreye sokacağız iktidar olduğumuzda.
Peki e, Tacettin Bey, şeye geçmek istiyorum. Şimdi milletvekili olduktan sonra nasıl bir milletvekili olacaksınız? Özellikle e, benim merak ettiğim, hani kadın erkek eşitliği değildir, bu bizim fıtratımıza aykırıdır diyen bir e, düşünce var ve bundan dolayı da işlenen cinayetler var, kadınlara şiddetler var, gençler var, yaşlılar var. Nasıl bir milletvekili olacaksınız? Yani milleti nasıl e, orada temsil edeceksiniz?
Şimdi özellikle kadınlarla başladınız, onlarla devam edelim. Ee, öncelikle şunu kesinlikle kabul etmiyorum. Bugünkü iktidar Kadınlarımıza beş çocuk doğurun diyerek aslında onları eve kapatmaya çalışıyor. Çünkü kadınlarımızdan korkuyorlar. Ee, siz düşünebiliyor musunuz? Beş çocuk doğurmuş bir kadın iş hayatında olabilir mi? Sosyal hayatta olabilir mi? Çocuklarıyla uğraşmaktan eve hapsetmek istiyorlar. Dolayısıyla nüfusumuzun yaklaşık yüzde ellisinin kadın olduğunu düşünürseniz, böylelikle beyefendiler kadınları tabii evde tutarak pasifize, pasifize edecekler.
yüzde elliyi evde tutacaklar.
Yani onların alanlara çıkmasını engelleyecekler. E, oysa biz biliyoruz ki e, bizim genç kızlarımız, üniversitede okuyanlarımız bile bir gözde can için sokağa döküldüğünde e, polisler tarafından saçlarından sürüklenen kızlarımız ve üniversite öğrencisi sırtlarında job, Robocop'lara karşı mücadele ettiklerini biliyoruz. Yani burada sadece bir bildiri okumak için alana çıkan bu insanlarımıza e, bu reva değildir. Yani bunu uygulayan polis aldığı gücü hükümetten almaktadır. Ee, yeni yasada da bunu daha da arttırıyorlar. E, dolayısıyla burada yapılmak istenen bence Türk halkının sindirilmeye çalışılmasıdır. Çünkü A K P iktidarı örgütlü güçten korkmaktadır. Aynı şekilde sendikaları da zorlaştırmaktadır. Sayısını azaldığı için kapatma girişimleri vardır. Ee, diğer taraftan işçi haklarını yeterince alamadığı için taşeronlaşmaya prim vermektedir. Ee, bu noktada kesinlikle ve kesinlikle kişilerin özgürlüklerini, insan haklarını e, ellerinden alarak yandaş medya aracılığıyla adeta toplumu hipnoz etmektedir. Bizler bizim iktidarımızda kesinlikle emekten, demokrasiden, dayanışmadan ve özgürlüklerden yana bir şey yapmak isteyen herkesi bu anlamda biz Cumhuriyet şemsiyesi altında eğer toplayabilirsek, işte o zaman belki de Atatürk ve devrimlerinin takipçisi ve demokrasi ve özgürlüğün bekçileri olabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü onlar on üç yıldır sistemli bir biçimde Cumhuriyet ve Atatürk değerlerini yok etmeye çalışıyorlar. Çünkü onların iki bin yirmi üç hedefleri var. Biz bunun farkındayız. Bu süreç içerisinde bir takım paralel yapıydı vesaireydi gibi farklı algılar yaratarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ni kapatmak isteyenler biz milletvekili olduğumuzda ancak bizim bedenimizi çiğneyerek olabilir. Biz buna asla müsaade etmeyiz.
Aslında e, son zamanlarda da görüyoruz içeride çatırdamalar var. Birbirleriyle atışmalar, artık böyle bir şey rant kavgaları falan da başladı değil mi? Bu seçimlere sizce nasıl yansır?
Ee, olumlu yansıyacak, bu daha başlangıcı diye düşünüyorum ben. Ee, bu şeyler sanki ben bu filmi daha önce seyretmiştim. Ee, tıpkı Sayın ANAP'ın Özal döneminde, rahmetli Özal dönemindeki dört katlı otele benzetilen partisiyle e, burada da bir dört katlı yapı var. Ama buradaki fark farklı ideolojilerden ziyade farklı cemaatlerden oluşan bir yapıydı.
Şimdi öyle anlaşılıyor ki bu cemaatler birbiriyle çatışma haline girecekler. Çünkü ben onların ciddi bir bölümünün gerçek Müslüman olduğunu düşünüyorum. Ve bu gerçek Müslüman olanlar da mutlak bir biçimde burada A K P'nin bu yönetim tarzıyla kesinlikle ters düşecektir. Çünkü onlar da pekala biliyorlar ki bugün Türk toplumu yoksullaşmayı gördüğü kadar yolsuzlukları da görüyor. Ancak bugün bu yolsuzlukları gören Türk halkı başını kaldırmıyorsa, direnmek için sokağa dökülmüyorsa bunun nedeni sadece ülkesine olan bağlılığındandır. Yoksa her an, her an diyorum bakın, bütün samimiyetimle söylüyorum. Bir tarafta Türkiye gelirinin dün genel başkanımız ifade etti, yüzde elli dördünü nüfusun yüzde biri paylaşıyor. Geriye kalan yüzde kırk altısını da Türkiye'de yaşayan nüfusun yüzde doksan dokuzu paylaşıyor. Bunlar iktidara geldiğinde bu rakamlar böyle değildi. Daha önce yüzde kırk dördünü paylaşıyordu. Şimdi tam tersi oldu, on puan daha arttı bu. Demek ki bu mantıkla on üç yılda bu rakamlar buraya geldiyse herhalde bir kez daha iktidar olduğunda ben iki bin on dokuz tarihinde seçim yapılacağı endişesi taşıyorum. Yani yapılmayacak diye düşünüyorum. Suriye'deki gibi konuma gelebiliriz. İşte burada vurucu olan şey bence şudur. Özellikle son Cumhurbaşkanlığı seçiminde sandığa gitmeyen o yüzde yirmi beşe ben seslenmek istiyorum sizin aracılığınızla. Eğer yüzde yirmi beş sandığa gitseydi, yani katılım yüzde yetmiş beş değildi, yüzde doksan seviyelerin üzerinde olsaydı Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı olamıyordu. Bakın önümüzde bir kurtuluş savaşı var, ben ona benzetiyorum. Şimdi bir takım gerekçelerle partinin il başkanına, genel başkanına, belediye başkanına kızarak, bir takım gerekçeler göstererek sandığa gitmemek A K P'nin ekmeğine yağ sürmek demektir.
Kullanılmayan her oy kullanmak istemediğiniz tarafa geçiyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla ben o arkadaşlarımızın mutlaka sandığa gitmesinden yanayım. Çünkü onların sandığa gitmesi hangi partiye oy verirlerse versinler, bakın fark etmez. Çünkü A K P'lilerin ben sandığa gittiğini, tamamının gittiğini biliyorum. Onlar sandığa giderken ibadet yaparcasına gidiyorlar. Namaz kılmaya gider gibi gidiyorlar. Gitmeyenler bize yakın olanlar ama onlar da A K P karşıtları. Yani bir biçimde kendilerini ya bizden daha aydın, daha solduğunu gördüğünü ifade edip partinin sağa kaydığını iddia edenler. Ki gördük ki o sağa kaydığını iddia ederek ayrılan arkadaşlarımız da daha sağda insanlarla yeni partiler kurdular. Bunu da gördük, yaşadık. Biz bu anlamda bu seçimlerde Cumhuriyet şemsiyesi altında bütün Atatürkçülerin, bütün laik düşünen insanların bu A K P'nin saltanatına son verilmesi için birlikte hareket etmeye davet ediyoruz. Ve tabii bu da yetmez. Bunun dışında bizim iktidarımızda artık biz hiçbir gencimizin yatağa girerken karnının aç olmasını istemiyoruz. Kesinlikle.
Kişisel mutluluklarını A V M'lerinin koridorlarında, tüketim koridorlarında arayan bireyler yetiştirmeye yönelik e, mevcut medrese eğitim sistemini anlayışını iktidar olduğumuzda kökten değiştirmek istiyoruz. Bu anlamda parasız bilimsel nitelikli eğitim almak herkesin hakkı olmalı diye düşünüyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Burada sekiz Haziran'da doğacak güneşin bir başka şeyi de, işareti de bence geçen akşam Sayın Genel Başkanımızın bir notere giderek emeklilerle ilgili yaptığı bir taahhütnamedir. Bakın onlar kendi milletvekili maaşlarına yüzde yirmi zam yaparken emeklilerimize ne yazık ki yüzde iki nokta üç, yani yirmi lira, yirmi dört lira gibi zamları gördüler. Geçenlerde e, soğuk bir havada, güneşli olmayan bir havada parkta oturan altmış beş yaşlarında bir insan gördüm. Yanına sokuldum, oturdum. İyi günler beyefendi, nasılsınız, iyi misiniz diye bir sohbet etmek istedim. Hava çok soğuktu. E, buyurun dedi, ne kadar güzel arkadaşlık yapalım falan derken dedim emeklisiniz herhalde. Emekliyiz. Ben de emekliyim dedim, Bağkur emeklisiyim. Ne kadar ücret alıyorsunuz? Şu kadar. Ne kadar zam aldınız dedim. Ya hiç sormayın, söylemeyin ben dedi utanarak. Ee, dedi ki yirmi lira civarında bir hesap yaptık. Yani size bir bardak çay parasını çok gördüler. Niye dedim burada oturuyorsunuz bu soğukta? Yani şurada bir lokal var. Lütfen gidin orada oturun bir çay için. Ah kardeşim dedi, işte senin gibi biri gelir de yanıma sohbet eder. Kahveci de önüme iki bardak çay koyarsa ben onun parasını nasıl ödeyeceğimin hesabını yapıyorum dedi. Yani emeklimizi bu duruma düşüren bu iktidardan bu emekliler sandığa gittiği zaman on buçuk milyon emekli hesabını sormayacak mı? Bence sormalılar. Bir taraftaki anlayış o, diğer taraftaki anlayış partimizin genel başkanı notere gidiyor, taahhütname veriyor ve diyor ki kesinlikle ve kesinlikle iki bayramda birer maaş ikramiye vereceğim.
Sorması
Bundan sonraki ücret politika artışlarını yoksulluk sınırına bakarak yapacağız diyor ve bunu taahhüt ediyor. Altına da diyor ki o da yetmiyor. Eğer bunu yapmazsam başbakan olduğumda hem partinin genel başkanlığından hem de başbakanlıktan istifa edeceğimi diyor, onaylarım diyor, altını imzalıyor ve notere tasdik ettiriyor. Yani şimdi böylesine bir e, taahhüt veren, noter tasdiki taahhüt veren bir başbakan adayı ben ilk kez görüyorum.
ve ön seçime katılan bir başbakan adayı değil mi? Yani İzmir bir başbakan çıkartacak.
Çıkartacak. Aslında Sayın Genel Başkanımızın İzmir'den aday olması da bir anlamda bir işaret zaten. Yani yıllar sonra e, her ne kadar güneş doğudan doğar derseler de e, batıdan batar, İzmir'den batar deseler de bu sefer biz güneşi tersten doğuracağız, İzmir'den doğuracağız ve bütün Türkiye'yi İzmir yapacağız. Ben buna inanıyorum. Ee, Yunanistan'daki tepkinin benzeri bir tepkiyi biz de Türkiye'de yaşayacağız ve bu zulüm bitecek.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir lafı vardı. Uyuyan milletler ya ölürler ya da köle olarak uyanırlar diye. E, dolayısıyla yedi Haziran'da herkesi kesinlikle sandıklara bekliyoruz. Peki Tacettin Bey, e, şimdi adaylık numaranıza gelelim isterseniz. Ön seçime gelelim. E, Pazar günü yirmi dokuz Mart'ta yapılacak olan İzmir'deki ön seçimlerde e, adaylık numaranız ve oy kullanacak olan kişilere mesajlarınızı alalım lütfen.
Ee, tabii ben, e, beni birçok arkadaşım zaten tanıyor İzmir'de. Yani otuz iki yıldır siyasetin içindeyim. Partimin adı üç kez değişti. yedi genel başkanla çalışma şansım oldu. sekizinci genel başkanım talebim olmadığı halde iki bin on bir yılında beni il başkanı olarak görevlendirdi. on yedi aylık görevimin sonucunda da, e, birçok şeye ilklere imza attık. Örneğin İzmir'de yıllardır, e, doğru dürüst yapılmayan delege seçimlerinde her mahalleye sandık koyduk. Her mahallede ön seçim yaparcasına delege seçimlerimizi yaptık. Onun dışında gene iki bin on bir yılında üye yapımızın bozuk olduğunu iddia edenlerle ilgili üye yapımızda ciddi bir operasyon yaptık. İlimizde oy kullanmadığını tespit ettiğimiz ancak partimize kayıtlı gördüğümüz on sekiz bin beş yüz arkadaşımızı ilgili illere naklettik. Onun dışında iki partiye kayıtlı olduğu, kendisinin bir başka partiye kaydolmasından haberi olmayan beş bin iki yüz arkadaşımızı da, e, yedi gün boyunca ilçelerde listeleri askıya çıkardık, itirazları aldık. beş bin arkadaşımızı da silmek zorunda kaldık. Yani bizim üye yapımız düzeldi. Zaten bu nedenle genel başkanımız ikna olduğu için üye yapısıyla. Ben şuna inanıyorum, bugünkü İzmir'deki üye yapısı gerçekten bir milli takım gibi kadro çıkaracak. Ee, bunu yapmaktan, ön seçimi yaşatmaktan partime, o günkü bir il başkanı olarak, o günkü bir kurultay delegesi olarak bunu başarmış olmaktan dolayı gururluyum. Ön seçim olması durumunda aday olacağımı zaten ifade etmiştim. Aksi olsaydı kontenjan müracaat ederdim. Hayır, ön seçime müracaat ettim. Şimdi bizler örgütümüzün kantarına çıkacağız. Örgütümüz terazisiyle tartacak. Ne kadar emek verdi? Vefalı mıydı? Partiyi terk, terk etti mi? Gitti geldi mi? Bunlara bakacaklar. Birikimine, temsil kabiliyetine bakacaklar ve ona göre, e, oy verecekler. E, ve ben inanıyorum ki doğruyu yapacaklar. Ve bundan sonra da biz artık sadece milletvekilini değil, e, iki dudağı arasından belirlenen belediye başkanları ya da milletvekilleri, meclis üyeleri değil. Partimizin üyeleriyle seçilmiş belediye başkanları, milletvekilleri ve meclis üyeleri seçeceğiz. Dolayısıyla katılım çok daha fazla olacak. Seçime katılım da yükselecek böyle olunca. Çünkü insanlar dokunabilecekleri, telefonla aradıklarında telefonlarını açan milletvekilleri görecekler. Kapısı açık milletvekilleri görecekler. E, top, bir eli toplumda olacak, bir eli mecliste olacak.
Ben her zaman her yerde söylediğim gibi sadece ve sadece seçmenlerimize, Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerimize pazar günü yapılacak olan seçimde emeği ve vefayı unutmamaları gerektiğini söylüyorum. Ee, yirmi beş numarayla yarışa katılıyorum. Diğer aday arkadaşlarımın hepsine çok başarılar diliyorum. Ee, ve şunun sözünü veriyorum. Asla telefonlarını açmayan bir milletvekili olmayacağım. Bana her zaman istedikleri zaman ulaşacaklar. Ee, bir yeni model milletvekili görüntüsü vereceğim. Onu da iddia ediyorum. Alışılmış milletvekili çizgisi dışında bir milletvekili olacağım. Ee, bir sözüm daha vardı, onu da sizle paylaşayım. Bugüne kadar yıllardır on kız çocuğu okutuyordum. Ee, eğer milletvekili olursam milletvekili maaşımın bir lirasına dahi dokunmayacağım. elli kız çocuğu daha okutmaya devam edeceğim. Ee, bunu da söz olarak vermiştim. Çünkü bugünkü iş yeri, ekonomik durum anlamıyla zaten milletvekili maaşına benim ihtiyacım yok. Emeklilere yirmi lira zam yapılırken o parayı almayı hak etmediğimizi düşünüyorum. Önce hak edelim, kendimizi kanıtlayalım.
E, seçimlere de çok az kaldı. Son olarak Halk T V ekranlarına ne söylersiniz?
Ee, gençlere bir, birkaç bir şey söylemek istiyorum eğer üniversite verirseniz. Bizim iktidarımızda üniversite öğrencilerimizin standlarına, pankartlarına, afişlerine müdahale edilmeyecek. Sos, solcu, demokrat, sosyalist öğrencilerimize yapılan faşist saldırıların önünde olacağız milletvekilleri olarak. Parasız bilimsel nitelikli eğitim almak isteyenlere bu şansı tanıyacağız. Ee, artık doğaya ve yaşam alanlarımıza yöne dönük A K P saldırılarının her geçen gün arttığı bu dönemde bu saldırılara karşı halk direnişleriyle yaygınlaştıracağız. Halk direnişlerinin Gezi'de olduğu gibi önünde olacağız. Bizler bu direnişlerin öncüsü olmak zorundayız ve bu direnişleri toplumsal muhalefetin odağı haline getireceğiz. Odağı haline getireceğiz. Yani e, toplumsal muhalefette öncülük görevi üstleneceğiz. Kaybedecek fazla bir şeyimiz yok. Biz ülkemizi seviyoruz, kentimizi seviyoruz. E, bu ülke, bu kent bana çok şeyler verdi, maddi manevi. Ben borcumu ödemek istiyorum hem İzmir'e hem ülkeme.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Son olarak da hediye etmiş olduğunuz bu rozet için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun.
Evet, e, bugün eski bir siyasetçiyle beraberdik. Projelerini anlattı, tecrübelerini anlattı. E, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir birinci Bölge Milletvekili aday adayı Tacettin Bayır'la beraberdik. Başka bir programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.